Geçici sığınmacılarla ilgili aldığımız kararın yürütmesi idare mahkemesince durduruldu. Gözünüz aydın. Kınayı bırakacağım şeyden sonra arzu eden arkadaşımız alsın gitsin yanında. Yani atmayacağım. Çok büyük bir Amerikan emperyal projesi bu dedik. Türkiye'yi yabancı istilasına uğratmak ve Türkiye'yi bu yolla karıştırmak. Arkadaşlar, iki bin on dokuz seçimleri öncesinde dört beş milyon geçici sığınmacıdan bahsediliyordu. Şimdi sadece Milli Savunma Bakanımız dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyoruz diyor. Davayı açanlardan biri de Zambiya uyruklu biri. Bolu'da geçici ikametgah almış. Bolu Valiliği dava etmiş. Mülteciler Derneği dava etmiş. Şimdi Zambiya'da savaş mı var diye baktım. Vallahi Zambiya'da savaş falan yok arkadaşlar. Hatta yakında demokratik bir seçim yapılmış. Güzelce başkanlık el değiştirmiş. Peki Bolu'dakilerin çoğunun da Irak kökenli olduğunu söyledik. Irak'ta da savaş olmadığını söyledik. Peki niye gitmiyorlar kardeşim? kırk milyar dolar harcadık. kırk daha harcarız. Sorunun çözümü bu mu? Sayı geldi on milyona. Ben çocuklarımızın geleceğini düşünüyorum dedim. Bu sadece Bolu meselesi değil dedim. Gitmelerini bir şekilde teşvik etmemiz gerekiyor dedim. Bunun için linç ettiler. Faşist dediler, ırkçı dediler. Hiç vatansever olduğumu düşünmediler bunları söyleyenler. Çocuklarımızın geleceğini, esnafımızın geleceğini, Türkiye'nin bir arada bütünlük içerisinde kalması için, karışmaması için bu kararları almaya çalıştığımızı, ses getirmeye çalıştığımızı anlamadılar. Kimi dedi ki Ensar Mücahit ilişkisi. Vallahi bu ilişkiye samimi olarak inanan varsa evine alsın üçer beşer tane sığınmacı. Bu birincisi. İkincisi, tamam mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Hukuka saygılıyız. Kararın gereğini yerine getireceğiz. Bu konuda da bir beis yok. Ama ne olacak bu sığınmacı meselesi? Hala iktidarında, hala muhalefetinde bir çözüm önerisi yok. Nasıl göndereceksin kardeşim? iki bin on dokuzda dört beş milyonken şimdi sayı on milyona çıkmışken, beş yıl sonra bu sayı belki yirmi yirmi beş milyona çıkacakken, hani hudut namustu? Her gün hududumuzdan elini kolunu sallayan giriyor. Davayı açan Zambiyalı diyorum, Zambiyalı.
Üstelik dinini bilmiyorum. Araştırmam insanın dinini ama Hristiyan da olabilir. Şu ensar mücahit ilişkisini bir gözden geçirelim. Türkiye'deki sığınmacıların tamamı Müslüman falan da değil. Dolayısıyla ben bu soruyu tekrar soruyorum. Yani bu kararı aldınız. Aldırdınız. Aldırdılar. Şimdi sorun çözülmüş mü oldu? Sığınmacı sorunu. Çözülmüş mü oldu? Ülkenin bekası için hala en büyük problem olarak karşımıza duruyor mu, durmuyor mu? Ama ben bu konunun peşini bırakmış değilim. Torunlarımın gözünün içine utanmadan bakabilmek için bugün bunları söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Hacer Hanım mutlu. Hacer Hanım mutlu. Bu kararı aldıranlar da mutlu. Peki kardeşim çözüm ne? Çözüm ortaya koyan yok. Ama şunu söylüyorum. Geldikleri gibi gidecekler kardeşim. Bu ülkede biz seksen dört milyonuz. Kürdü, Çerkezi, Lazı, Türk'ü. Hepimiz bu ülkenin asli unsurlarıyız. Bu ülkenin asli unsurları bize yeter. Biz bu ülkenin asli unsurlarının karnını doyuralım. Meslek sahibi yapalım. Gençlerimize iş bulalım, bu bize yeter. kırk milyar dolar harcadık, kırk daha harcarız. Arkadaşlar bizim bütçemiz şu anki kurla ne kadar biliyor musunuz? Türkiye'nin bütçesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen. Dolar olarak söyleyeyim. yüz yirmi üç milyar dolar. Dolar kurunu on üç liradan hesaplarsan. yüz yirmi üç dolar, milyar dolarlık bütçem var. kırk harcadık, kırk daha harcarız. E kimin parasını harcıyorsun kardeşim? Kimin parasını harcıyorsun? Kime harcıyorsun? Ne kadar harcamaya devam edeceksin? Ne yapmaya çalışmaktasın? Nereye varmaya çalışmaktasın? E sorarlar bunu. Sormalı da birileri. Ben bunu sormaya da devam edeceğim. Ben bunu sormaya da devam edeceğim. Bırakın artık siyasi kaygıları bir tarafa. Ne olacak bu milletin geleceği? Ne olacak bu sığınmacıların durumu? Kendi ülkemizde azınlık durumuna düşeceğiz. Sayın Bahçeli'nin deyimiyle Türkiye sığınmacı istilasına maruz kalıyor. Artık bırakın birkaç tane duygusal görüntü göstermeyi. Evet, benim içim sızlamıyor mu İran sınırından girerken kadıncağızın donması? Ama evindeki çocuklara yemek yapamadığı için Adana'da kendini asan kadının, Türk vatandaşının görüntüleri de gözümün önünden gitmiyor. Her gün kapımı aşındıran üniversite mezunu gençlerin serzenişleri gözümün önünden gitmiyor. Evime ekmek götürmüyorum diye şurada hıçkıra hıçkıra götüremiyorum diye ağlayan emekli amcanın o hıçkırıkları da gözümün önünden gitmiyor.
Yeter artık. Bizim paylaşacak kaynağımız kalmadı. Zaten ekonomik bir felakete sürüklendik. Yeter, daha fazla biz misafir bakacak durumda değiliz. Bu birinci müjdem. Bu müjde doğrultusunda bu alınan kararların nikah ücreti ve altı bin dört yüz elli sekiz sayılı yabancılarla ilgili su ücret ve muameleleriyle ilgili kararların mahkemenin yürütmeyi durdurması doğrultusunda geri alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyen, ben vicdanen kabul etmiyorum, hukuken kabul ediyorum. O yüzden mahkeme kararı olduğu için oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sığınmacı severlere, tatlı su solcularına, sözde insan hakları savunucularına hayırlı olsun.